Merhaba arkadaşlar. Sosyal Politikanın ikinci ünitesiyle birlikteyiz. Bu dersimizde sosyal politika bilim dalının ortaya çıkmasına neden olan gelişmelerin dünyadaki tarihsel gelişimine değineceğiz. Kitabınızda sosyal politika bilim dalının Türkiye'deki tarihsel gelişimi de ayrıntılı olarak işlenmiştir. Modern anlamda sosyal politikanın doğuşu ve gelişimi on sekizinci yüzyıl ve onu takip eden dönemde ele alınmaktadır. Toplum refahını sağlamak amacıyla iktisadi faaliyetlerin varlığı ise bunun çok ötesine dayanır. Bugünkü uygulamalardan farklı olsa da iktisadi faaliyetin söz konusu olduğu ve emek unsurunun varlığından söz edilebilecek beşeri uygulamaların insanlık tarihi kadar eski olduğunu söylemek mümkündür. Yani insanoğlu sanayi devriminden çok daha önce de ekonomik faaliyetlerin içinde yer almıştır. Ekonomik yapının tarıma dayandığı ilk çağlarda toplum yapısının aile ekonomisi ve kölelik düzenine dayalı bir yapıda oluştuğu görülür. Bu toplum yapısında beden gücüne dayalı olarak çalışmak ve üretmek, köleler ve tutsaklar için geçerli bir çalışma anlayışıdır. Çalışma, hür insanlar için onur kırıcı kabul edilmiş ve bu grubun askerlik, sanat, felsefe ve devlet işleriyle ilgilendikleri görülmüştür. Eflatun ve Aristo gibi ilk çağların ünlü düşünürlerinin öngördükleri demokratik düzende vatandaşların fikri çalışmasının ürünü olan sanat, felsefe ve politika faaliyetlerinde bulunmaları, kölelerin ve halkın alt tabakalarının ise toplumun maddi ihtiyaçlarının karşılanması amacıyla ağır işlerde çalışmaları öngörülmüştür. Bu anlayışın üstün sınıflar ve ezilen halklardan kurulu bir imparatorluk kuran Romalıların hukuk düzenine de yansıdığı görülür. İlk çağlarda kölelik düzenine yönelik mücadelelerin bu düzeni meşru kılan düşünce ve felsefe akımlarının hakim etkisiyle başarıya ulaşamadığı bilinmektedir. Dönemin koşulları altında aile üyelerinin ve kölelerin iş ilişkileri ise aile başkanının yani aile reisi tarafından onun otoritesi altında düzenlenmiştir. Hemen hemen tümüyle tarımsal faaliyetlere dayalı olan ekonomik yaşam çoğu kez ailelerin birbirlerinden köle kiralamalarını da gerekli kılmıştır. Ancak bu sözleşmenin hizmet sözleşmesi değil, kira sözleşmesi olması taraflar arasındaki iş ilişkisinin eşya hukuku kapsamında ve özel hukuk çerçevesinde düzenlenmesine neden olmuştur.
Orta Çağ'ın sosyal, ekonomik, siyasal ve hukuki düzenini belirleyen sistem ise feodalitedir. Feodal ekonomik düzen genellikle kapalı tarım ekonomisi olarak tanımlanır. Orta Çağ'da gerek istilalar gerekse İslam egemenliğinin etkisiyle ticaret yollarının kesilmesi, Avrupa'da kendi içine kapalı bir ekonomik düzenin oluşmasına neden olmuştur. Ticaret ve şehir hayatının sönmesi, insanların kırsal alanlara yönelmesine ve büyük malikaneler etrafında toplanmalarına neden olmuştur. Feodal düzende sosyal yapıyı belirleyen özellik, kişilerin topla, toprakla olan ilişkileridir. Feodal ilişkiler sisteminin kilisenin, toprak sahiplerinin, geleneklerin ve kutsallıklarının egemen olduğu bir yapıdan meydana geldiği görülür. Feodalite, mülkiyet ve egemenliğin birbirine katıldığı siyasal iktidar ile ekonomik iktidarın aynı kişide birleştiği ve dönemin üretim yapısı kadar yönetim yapısını da ifade eden bir kavramdır. Toprağın toprak sahipleri arasında bölünmesi siyasal iktidarın da bölünmesine yol açmış ve sıkça siyasal iktidarsızlıkların, istikrarsızlıkların yaşanmasına neden olmuştur. Feodal düzen bilindiği gibi geçerliliğini on ve on beşinci yüzyıllar arasında sürdürmüştür. Bu dönemde senyör, şövalye, derebeyi gibi adlarla ifade edilen kişilerin egemenliği altında daha çok tarımsal faaliyetlerde ailelerce e, çalışan serflerle karşılaşılır. İşledikleri toprak ve üretim araçları üzerinde sadece kullanım hakkına sahip olan serfler, çalışmaları karşılığında elde ettikleri tarımsal ürünün bir bölümünü kendi ihtiyaçlarına yönelik olarak tüketirken, büyük bir bölümünü ise güvenlik gereksinimlerini de karşılayan ve toprağın aynı zamanda sahibi olan senyörlere aktarmışlardır. Toplumun asıl büyük bölümünü oluşturan köylülerin toprağa sahip olmamalarından kaynaklanan yoksulluğun, asillerin adaletsiz uygulamaları ile daha da derinleştiği, bu sınıfların e, çalışmalarının kölelik sistemi ile özdeş bir görüntüye sahip olduğu görülür. O yüzden serfler yarı özgür köleler olarak nitelendirilir. Toprağın tek ve en büyük zenginlik kaynağı olduğu feodal düzende toplumsal yapının da çeşitli sınıflardan oluştuğu görülür. Bu sınıflar içinde asiller, aristokratlar, krala vergi vermeleri ve elde ettikleri imtiyazlar ile önemli bir gücün sahibi durumunda olmuşlardır. Para ekonomisinin çok sönük kaldığı Orta Çağ'da esas zenginlik kaynağı toprak olduğundan özgür insanlar arasında görülen hizmetlerin karşılığı toprak üzerinde sözleşme ile tanınan bir hak olarak ödenmektedir. Toplumun siyasal yönetiminde aristokratlar ve onlar arasındaki hiyerarşinin etkili olduğu görülmüştür.
Orta Çağ'ın ilerleyen dönemlerinde Avrupa merkezli kölelik düzeninin katılığını yavaş yavaş kaybetmeye başladığı görülür. İlk çağın köle iş gücüne dayanan iktisadi düzeninin yerini Orta Çağ'da loncaların aldığı görülür. Geniş çapta tarım ekonomisine dayalı olan Avrupa ekonomisinde Avrupa ve Uzak Doğu'yu, Orta Asya ve Orta Doğu'yu bağlayan İpek ve baharat yollarından gücünü alan ticaret şehirleri gelişmeye başlamıştır. Orta Çağ'da ticaret merkezi olan şehirlerin canlanması ve şehir ekonomisinin gelişmesi esnaf kuruluşlarının yaygınlaşmasına destek olmuştur. Farklı meslek sahiplerinin mesleki kuruluşlar içinde organize oldukları yapılar Orta Çağ'ın egemen siyasi düşüncesinin kaçınılmaz bir sonucu olarak ortaya çıkmıştır. Bütün yönleriyle yönetim hakkını elinde bulunduran siyasi otorite teşkilatlanmamış, dağınık düzende yaşayan fertler üzerinde bir baskı aracı haline gelmekteydi. Siyasi otoritenin mutlak egemenlik hakkının etkisi altında kalarak baskıya maruz kalmalarının kalmamalarının yegane yolu fertle siyasi otorite arasında kalacak sosyal grupların oluşturulması olmuştur. Bu gruplar zamanla ferdin sadece siyasi hayatını değil, aynı zamanda iktisadi, sosyal, dini ve kültürel hayatının da en büyük düzenleyici unsurlarından biri olarak gelişmiştir. Orta Çağ'ın emek sermaye ilişkilerini atölye dükkan çerçevesi içinde karakterize eden korporasyonlar, esnaf kuruluşları olarak kendilerine özgü bir üretim tarzı ve sosyal bir teşkilatlanma biçimi olarak gelişmişlerdir. Şehir ekonomilerinin temeli haline gelen bu yapılar muhafazakar ve koruyucu özellikleriyle yaşadıkları çağın sosyoekonomik hayatına önemli katkılar sağlamışlardır. Toplum hayatı içinde emek sermaye, üretici tüketici ve fert devlet ilişkilerini düzenlemek gibi çok yönlü bir fonksiyona da sahip olmuşlardır. on yedinci yüzyıla kadar zanaat yaşamının sınırlı sermaye kullanımı, el emeği ve becerisine dayalı olma özelliğinde çok önemli bir değişim yaşanmamıştır. Ancak üretimde kullanılan araç ve gereçler sürekli geliştirilmiş, bazı yeni mekanik düzenlemelerden de yararlanılmaya başlanmıştır. Bu değişim on yedinci yüzyılın ortalarında farklı zanaatkarlar tarafından farklı işyerlerinde üretilen parçaların bir araya getirilerek son ürün haline getirildiği merkezi imalathanelerin manifaktür kurulup çoğalmasına yol açmıştır. Ölçekleri giderek büyüyen bu işletmelerin çoğu aynı yüzyıl içinde yaşanılacak olan sanayi devrimiyle birlikte üretimde makinelerin ilk kez kullanıldığı fabrikalar haline dönüşecektir.
on sekizinci yüzyılın ikinci yarısında bilimsel teknolojik gelişmelerin ortaya çıkardığı üretim anlayışı toplumsal yapının ve tüm kurumlarının da değişimini beraberinde getirmiştir. Üretim faaliyetlerini basit araç gereçlerle sağlayan insanoğlunun devamlı hareketliliğe dayalı bir üretim anlayışına sahip olması ancak sanayi devrimi ile gerçekleşebilmiştir. Bu tarihe kadar elindeki basit araç, gereç ve makinelerin insan gücünün dışındaki enerji kaynakları ile harekete geçirilmesini hayal eden insan özellikle hayvan gücünden, su ve rüzgar enerjisinden yararlanma konusunda önemli gelişmeler de kaydetmesine karşın üretimde sürekliliği sağlayabilmesi ancak sanayi devrimiyle olmuş ve sanayi devrimiyle birlikte az önce söylediğimiz gibi insan gücünün hayvan gücünün dışında üretimi sürekli hale getirebilecek bir enerji kaynağına ulaşılabilmiştir. Sanayi devriminin teknolojik yapısı, sanayi devrimi olarak adlandırdığımız oluşum önce buhar, daha sonra elektrik ve gaz gibi yeni enerji güçlerinin bulunması, bu enerji güçlerinin uygulandığı makinelerin yapılması ve bu makinelerin üretimde kullanılması gibi bir dizi teknolojik gelişmeyi içerir. Sanayi devrimini başlatan teknolojik gelişmelerle üretim süreci ilk kez az önce söylediğimiz gibi yeterli, düzenli ve sürekli bir güç kaynağına kavuşmuştur. O güne kadar insan hayvan ve doğa gücüne dayanan mekanik düzenlemelerin yerini buhar ve elektrik gücüyle çalışan makineler almıştır. Özellikle dokuma sektöründe başlayan fabrikalaşma sanayinin gelişmesiyle paralel olarak diğer sektörlerde de giderek yaygınlaşmıştır. Teknolojik gelişmelerin on sekizinci yüzyılda kısa sayılabilecek bir süreçte büyük bir hızla yayıldığı görülür. bin yedi yüz elli yılına girilirken İngiltere'de az sayıda da olsa buhar makinesinin kullanıldığı bilinmektedir. İngiliz Newcomen ve Savery'nin üzerinde çalıştıkları buhar makinesi bin yedi yüz ellili yıllara kadar gelişerek basit bir pompa şekline dönüşmüştür. bin yedi yüz elli bin sekiz yüz arasında sanayi devriminin temelini teşkil edecek buluşların birbiri ardına ortaya çıktığına şahit olunmuştur. Franklin bin yedi yüz elli ikide paratoneri, bin yedi yüz elli dörtte Black karbondioksit, karbonik asidi bulmuştur. bin yedi yüz altmış dörtte yine bir başka mucit dokuma sanayinde büyük bir dönüşüm yaratan otomatik mekanik mekanizmaların üretimini sağlamıştır.
bin yedi yüz yetmişte Robert Owen'ın ortağı e, tekstil sanayinde su gücü ile işleyen makineyi üretime sokarken bin yedi yüz yetmiş dörtte Priestley oksijeni, Volta bin sekiz yüz yılında pili bularak teknolojik gelişmelerin belirleyicisi olmuştur. Özetlersek sanayi devriminin başlangıcından itibaren sanayileşmeyi ortaya koyan büyük bir sermaye birikimi yanı sıra teknolojideki çok hızlı gelişmedir. on sekizinci yüzyıl boyunca matematik, fizik, kimya, biyoloji ve hatta astronomi alanında kaydedilen büyük büyük gelişmeler toplumların sosyoekonomik olayların evrensel doğal kanunlar sisteminin bir sonucu olarak değiştiği tezinden hareketle iktisatçılar ve sosyologlarda da etkili olmaya başlamıştır. Yani iktisatçılar ve sosyologlar da kendi e, bilimleri çerçevesinde e, doğal kanunları kullanmaya başlamışlardır. İktisatçılar fiyatlar, maliyetler, ücretler, rant ve karlar gibi piyasa ekonomisi kanunlarının birbiriyle tam bir bağ, e, bağımlılık içerisinde olduğunu ileri sürerek belli bir düzene ve kanunlara sahip bilimsel bir anlayışı işlemeye başlamışlardır. Yeni dönemde iktisat biliminin işlevi, ekonomik hayatın ayrıntılı olaylarının birbiriyle olan ilişkilerini düzenli bir yapıda ortaya koymak, servet ve gelir üretim ve dağıtımını yöneten kuralların milletlerin zenginleşmesi ve ekonomik kalkınmaları yönünde kullanılmasını sağlamak şeklinde olmuştur. Bu yaklaşımın feodalizm ve ortaçağ uygulamalarının sert müdahalelerine değil, doğal kanunlara, insanların özgürlüklerine ve tam rekabet sistemine dayandığı görülür. Sanayi devrimiyle ortaya çıkan yeni üretim düzeni ve yeni sınıflar ekonomik hayatı yönlendiren düşünürlerin de ortaya çıkmasına yol açmıştır. Bırakınız yapsınlar, bırakınız geçsinler sloganı ile özdeşleşen liberal iktisadi düşünce, orijinaliyle laissez-faire, laissez-passer, piyasa dengelerine saygı duyulması, bunu zedeleyecek her türlü müdahalenin piyasa güçlerince cezalandırılacağı ve rekabetçi ortamda fertlerin kendi menfaatlerini gerçekleştirirken aynı zamanda topluma da e, toplumun da zenginleşmesine ilişkin tezler ekonomik yapıyı belirlemiştir. Özetleyecek olursak, Ee, ekonomiyi yöneten doğal kanunlar vardır. Piyasa mekanizması ve fiyatlar sistemine dokunulmaz ise görünmez bir el optimal olana e, yol açacaktır. Yani ne üretilecek, nasıl üretilecek, nerede üretilecek, kaça üretilecek, kim tüketecek gibi e, soruların bütününün cevabı piyasa mekanizması fiyatlar sistemince verilmelidir. Yapılması gereken, devletin yapması gereken şey ise bu sisteme müdahale etmemektedir, etmemektir. Yani sistemin kendi doğal kanunları vardır.
Sanayi devrimi öncesi Avrupa toplumlarının asiller ve din adamları dışında geniş halk kitlelerinin en güçlü ve zengin tabakasını temsil eden burjuva sınıfı, sahip olduğu zenginlikler sayesinde köylü ve esnaf tabakalarını da çevresine alarak büyük bir toplumsal güç oluşturmuştur. Tasarruf ve ticaret yoluyla zenginleşen burjuva, İktisadi zenginliklerden faydalanarak ülke yönetimlerinde de kralların önemli dayanakları haline gelmiştir. Avrupa toplumlarının diğer sınıfları arasında kurduğu ilişkilerle burjuva sınıfı etkili ve güçlü bir sosyal sınıf olarak ortaya çıkmıştır. Bunun yanında dönemin düşünürlerini, bilginlerini, fikir ve aksiyon adamlarını yetiştiren ve koruyan burjuva sınıfı Avrupa'da sanayi devrimine giden yolun sosyal, siyasi ve teknolojik şartlarının da hazırlayıcısı durumundadır. Sanayi devriminin çalışma koşulları, sanayi devriminin ortaya çıkardığı değişimlerle yeni bir toplumsal yapının da ortaya çıkması gerçekleşmiştir. Çıkması sağlanmıştır. Bu yapılanma işletmelerin aileden kesin olarak ayrıldığı, yani ailenin dışına çıktığı, teknolojik iş bölümünün zaruri, kaçınılmaz olduğu ve sermaye birikiminin esas olduğu özellikler arz eder. İşletme sahiplerinin yatırımlarını genişletmek amacıyla maliyet hesaplarına sıkı sıkıya bağlı olması ve üretimin iş yerinde toplanan işçiler eliyle yürütülmesi sanayi toplumunun belirgin özellikleridir. Yani sanayi devriminin yaşanıldığı dönemlerde işletme yönetimi ailenin dışına çıkmış, profesyonelleşmiş. Bunun neticesi olarak da işletmede çalışanlar aile üyeleri dışında işçilerden seçilmiştir. Fakat rekabetin bu kadar yoğun olduğu bir ortamda elbette üretimin maliyeti üzerinde en büyük etkiye sahip olan emeğin maliyetini düşürme ihtiyacı, işçilerin çok uzun saatlerle on altı on sekiz saate varan günlük çalışma süreleriyle, iş sağlığı, iş güvenliği tedbirlerinin hiç alınmadığı ortamlarda, çok ağır koşullar altında çalıştırılmaları ve çok düşük bir ücret, doğal ücret ya da sefalet ücreti diyebileceğimiz, aç kalmayacakları ve nesillerini ancak devam ettirebilecekleri bir ücret düzeyine düştüğünü görüyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.